Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç Mobil'de ikinci klasmandan birinci klasmana namağlup çıktım taktiği sizlerle sunuyorum arkadaşlar. Sizlere sunuyorum yani. Konuşamıyorum abi, taktik o kadar iyi ki. Arkadaşlar uzun topla kontra dört bir üç iki taktiği. Ben bu arada namağlup bitirdiğim fotoğrafı şöyle bu taraflardan bir yere koyarım. Ee, kanıt olarak koyayım. Zaten kapakta da var. Arkadaşlar dört üç bir iki taktiği, pardon dört bir üç iki taktiği uzun topla kontrada ama oynamanız lazım. Zaten oyuncu ilerlemesinden tekrar uzun topla yapabilirsiniz oyuncularınızı. Fenerbahçe'nin dizilişi arkadaşlar. Gidip Fener'i seçip e, dizilişlerden varsayılan derseniz Fener'in dizilişini almış olursunuz. Bu arada rakip bulmuyor. Ben rakibi bulunca geleyim. Online hızlı maç atacağız. Klasmanda çünkü arkadaşlar bire çıktığım için telefonda kasıyor. Hani bir de oynamayayım, daha sağlıklı olur. Rakibi bulunca geleyim ben. Evet arkadaşlar, dört diş bir rakip geldi. Güzel oldu. Umarım takımı da güçlüdür. Evet, takımı da çok kötü değil. Akat Spor geldi. Pro Halil. Türk bir rakip geldi. Güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Dizilişimiz bu. Fenerbahçe'nin dizilişi, tekrardan söylüyorum. Uzun topla kontrada çok iş yapıyor arkadaşlar. Bu dizilişi deneyebilirsiniz. Rakibimizin de takımı bu şekilde. Güzel. P E S'ten de birazcık kalmış gibi takımı, sanki ikonlar vardı. Ama e, futbol mağazasından da almış olabilir puanla. Neyse biz maçımıza geçelim. İki maç şeklinde ilerliyoruz zaten biliyorsunuz. Ona göre yani. Haydi bakalım. Defansı çok güçlü bu taktik arkadaşlar. Hızlı kontra defansta biraz açık verebiliyor. Bu taktik vermiyor. Haberiniz olsun yani. Çok güzel Figo. Figo çekti topu şimdi. Figo. Figo. Abi preseler çok kötü ya. İçine girdim anasını satayım. Daha nereden vurayım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık pozisyon olarak kısır bir maçtı. Kabul ediyorum ama ben inanıyorum. İkinci yarı böyle olmayacak. Bak bu, bu atak gol oldu oldu olmadı atamam. Şurayı gördüm. Ya attığı pasa bak anasını. Bitti. Çok garip maçtı. İnanılmaz garip maçtı ya. Hani Pozisyon yapamadım. Pozisyon da ver, vermedim. Hani tamamen orta sahada bir maç geçti. İnanılmaz garip maçtı arkadaşlar. İkinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, yine dört diş buldu. Şaşırdım açıkçası. Biraz daha güçlü rakip. Çok güzel oldu. Az önceki çünkü takım biraz kötüydü. Ee, oynayışına laf etmiyorum. Takımı kötüydü. Yoksa iyi dayandı yani harbiden. Ee, hücum yapamadı şimdi. Yani doğruya doğru ama defansta iyi dayandı. Belki ben kötü oynadım. Olabilir. Rüdiger nerede lan? Ha, en aşağıdaymış. Ama fark ettiyseniz rakip takıma da bakalım bu arada. Güzel bir dizilişi var. Evet arkadaşlar, ikinci mücadelemiz başladı. Bu maç gollü olur ya. Bu maç gollü olursa ben ilk maçı koymam bile. Ama olmazsa mecbur koyacağız yani. Şuraya atacak. Şimdi şuraya atacak. Biliyorum. Aldım, güzel. Arkadaşlar şuraya atarım ben. Geçmedi. Şimdi Fernando Torres. Oha! Cancelo'ya bak. Arap atı gibi koştu lan. Şaşırdım anasını satayım. Koşmayı falan bıraktım. Cancelo'yu izliyorum. Ne yapıyorsun Torres? Çok güzel pas. Lan Rummenigge'ye attım. Ulan. <laughs> Çok fullledim. Benim hatam aslında da. Neyse. Ama şimdi Rummenigge'ye atılır. O da dışarıya indirir. Golümüzü atarız. İndirdi de kötü indirdi. Şuraya atsana be kral. Tamam şuraya at. Tamam, Neymar Junior everybody gidiyor. Güzel. Güzel geldi. Tehlikeli geldi. Ama biz daha hızlı geleceğiz şimdi, izleyin. Oğlum ya iyi de gördüm aslında da. Geçmiyor bizim paslar, anlamadım. Defansa çarpmasa gol. Şurada var bir boşluk ama. Torres gidersin be. İndir Tokomini. Deparla top kontrol ediyorum abi. Form öyle bir düşmüş ki benim.
Beyler benim formum düşük de size ne oluyor? Gerizekalılar. Kardeşim oradan otobana çıkış yok. Ha ver o topu sen bana. Bu maçta golsüz olursa kafayı yerim ama ha. Bak gol olmuyor yine. Ya tamam hani her şey gol değil. Of. Gol yok diye ağlarken Allah'ın belası geldi attı. Ronaldo. Bu da atsın ya. Ronaldo da atsın yani. Çok iyi goldü vallahi, helal. Of. Keşke gol olsa ya. Oğlum çok güzel video çıkar. Suyu yaptı. Aga. Namağlup çıktığım taktik videoda patladı amına koyayım. Ben kötüyüm de. O, o bir gerçek. Ben çok kötüyüm bugün. O bir gerçek arkadaşlar ama bu taktik böyle olmamalıydı. Kesinlikle böyle olmamalıydı yani. Namağlup çıktığım taktiği bu şekilde sunmamalıydım. Abartma. Ama canım kardeşim abartma. Sen bir tık fazla abarttın.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Bak bak. O bize öyle judo kuşlatan atıyor ama biz şekilli şukurlu atmaya çalışıyoruz oğlum. Bak şimdi bak. O topu bir alayım ben senden. Ver bana o topu, sen çok oynadın. Oğlum ver. Boş paslar yapma. Ezbere paslar yapma. Bana ver o topu. Sen Allah kahretsin ya. Çok zor abi. Çok zor. Sinirliyken oynamak çok zor. Anasını sattımın Ronaldo'su. Millette var ya. Hmm. Bizdeki Epic Ronaldo, adamdaki standart kart Ronaldo. Bizdeki Epic Rummenigge, pardon. Bizimki cırt. Adamın Ronaldo'su bam gün vuruyor sağlı sollu. Bak ya. Hayır ya. Abi onu geçsem çok güzel gol atacağım ya. Oğlum ya. Atacağım oğlum. Bir gün atacağım videoda öyle güzel bir gol de bakalım ne zaman. Abartma bak ama. Ki ben kötüyüm arkadaşlar.
One minute added time.
Aa yüzüm. Aa. Hoca. Buz getirin lan. Evet arkadaşlar, pompamızı yedik. Güzel maç. Allah kahretsin. Ben istatistikleri göstermem bu arada. Göstermem. Taktik patladı lan. Arkadaşlar ama taktik değil, ben kötüydüm. Bunu söyleyeyim yani, cidden ben kötüydüm. Hani izleyen arkadaşlar anlamıştır zaten. Namağlup çıktık abi. İyidir yani. Şimdi iki üç maç kaybettik de kötülemeyin taktiği. Ben kötüydüm. Taktik iyi. Siz taktiği oynayın. Deneyin. Fener'in taktiği uzun topla kontrada deneyin. Hızlı kontrada denerseniz defanssız açık verir. Zaten taktiğin ortası boş anasını satayım. Hani şu taktikte ne hızlı kontra, kontra atağı oğlum. Bak konuşamıyorum sinirden zaten. Defans çok açılır. Ortası da boş. Kaka ile Tokomeni'ye güvenme. Kaka zaten üçüncü forvet gibi koşturuyor ileride. Tokomeni'ye güvenebilirsin. Ama Tokomeni yok edici miydi? Nereden bakıyorduk ona ya? Tam orta saha. Ha. Buraya Rice alın arkadaşlar. Yok edici, o inanılmaz iş yapar. Tokomeni de yapar ama yok edici defans orta saha atağı çok iyi çıkarabiliyor. Birden topu alıp. Çünkü yok edici yani. Rakibin atağını yok ediyor. Evet. Böyle güzel bir örnek verebilirim. Ama siz deneyin taktiği. Taktik çok taktik. Evet, taktik çok iyi arkadaşlar. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bye bye.